Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili akrep burçları. Yepyeni bir ay, akrep burçlarını bakalım gezegenler nasıl bir ortam hazırlıyor ve akrepleri neler bekliyor ay boyunca. Şöyle bakıyoruz da sevgili akrepler, ayın on altısından sonra Satürn tekrar geri hareketiyle sizin burcunuza geçiyor ve iki buçuk senedir üç seneye yakın yolculuğunda son bir kez tur atıyor. Evet, disiplinle ne kadar bu burcunuzdan neler öğrendiniz? Çevrenizle ilişkileriniz nasıl? Duygusal ilişkilerinizde nasıl bir boyut geliştirdiniz? İki buçuk senedir hangi konu üzerinde ne kadar yoğun çalıştınız? Tüm bunlar tekrar gözünüzün önüne gelecek. Masaya yatıracaksınız. Son noktayı, son sözü söyleyerek Satürn'ün vedasıyla bir kez daha yüzleşeceksiniz ki biraz sancılı olabilir. İstemediğiniz insanlar, sizi yoran insanlara belki de veda etmek zor da gelecek ama veda her zaman için yeni bir başlangıçtır sevgili akrepler. Bunu unutmayın ve lütfen vedanıza güzel hazırlanın. Evet sevgili akrepler, iki Haziran'da özellikle sizin dolunay para evinizde gerçekleşiyor. Biraz parasal kısıtlamalar, özgür, özgürlüğünüzü kısıtlamalar söz konusu. İstemediğiniz halde bazı konularda ket vurmak zorundasınız elinizde olmadan ama dolunay size çok şey öğretecek. Fakat yeni ayda ayın on altısında sizin sekizinci evinizde bir anda önünüzün açıldığını, uzun süredir beklediğiniz iş imzalarında bir anda gerçekleştiğini görmek sizin için de mutluluk verici bir haber. Evet, bu arada ayın on birine kadar Merkür, Mars ve Güneş birlikte sizin sekizinci evinizde. Beklediğiniz olayların sonuçlanması için Merkür'ün retrosundan faydalanabilirsiniz. Ayın on birine kadar imzalamanız gereken konuları da imzalayın gitsin. Ama geçmişten geliyorsa yeni bir işe, yeni bir olaya lütfen sakın ola kalkışmayın. Çünkü Merkür ayın on birinden sonra ileri hareket ettiğinde her şeyi bozacaktır. Evet, bu arada ayın altısından sonra Yengeç burcuna kadar, Yengeç burcunda olan Venüs Aslan burcuna geçecek. Bir anda kariyer ve toplumsal hayatınız renklenecek, güzelleşecek. Evet, biraz gerileceksiniz çünkü Yengeç burcunda sizi birazcık mutlu, mutluydunuz. Şimdi Aslan burcunda biraz sert bir rüzgar, sert bir açı veriyor. Üstelik de Satürn'ün evinizdeki o retrosuyla Venüs biraz kare açı. İş konusunda, istekleriniz konusunda biraz despot olabilirsiniz. Emirvaki olabilirsiniz. Çevre koşulları hep zorlayabilirsiniz sizi. İş hayatınızda bazı insanlar önünüze engel de koyabilir. Ama bunların altından kolaylıkla kalkacağınız için ayın altısından sonra hadi bakalım biraz daha güçlenin. Merkür'ün retrosunu size artı getirmesini sağlayın. Eski düz olayları unutun gitsin. Her şeyi düzeltin. Ayın çünkü yirmi ikisinden sonra çok daha güzel bir döneme giriyorsunuz. Güneş Yengeç burcuna geçtiği zaman size muhteşem bir bolluk ve açı, güzel bir açı verecek diyoruz ve sevgili akreplerimize de muhteşem bir Haziran ayı diliyoruz.